Hele bak yine balık gelecek mi?
Bak çok güzel burası. Ha, Kars çayı. Fakat taşlı olmayan bir nokta bulmamız lazım.
Bak su dönem diyorum ya, su yer. Bak burasında taş yok gibi ama.
Ya sen ne biçim gidiyorsun? Bırak ben gideyim sonra sen gel.
Buraya takıldı.
Onu çıkart, onu çıkart.
Ay sen.
Yukarıya çıksın hem.
Çıxmır da. Elim battı.
Hem de yukarı çık, yukarıya çık. Ya tamam tamam, oradan sen biraz daha git.
Ay vay, çok böyüktü burasını bu doldurur. Bu kadar böyük olan yerin böyük şeyi niye? O ne de? Eğer taş yakalamışık.
Tamam. Ya yırtacağım, dur dur dur.
Ay vay, görmürsən mi? Buradan qalıb. Ay bir dur da buradan qalıb buradan.
Dur dur ben.
Ay sen orada otur bak, bir şey yapma.
Öyle ne içine atırsan.
Ay çok güzel ya balığı tutmak. <laughs> Çok sevdim lan balığı. Şu anda rastgele çekiyorum.
Yok ya. Gel gidelim hadi.
Bu şu boşu da attık yalandan bir tane balık yakaladık. Hadi görüşürüz.